Oui.
Niye çağırdınız beni? Makine mevzusunu elime yüzüme bulaştırdığım içinse.
Aa, no, no, no. Ee, bu sefer biraz e, şahsi bir mesele. Belki haberiniz de vardır, bilmiyorum. Fakat bunu tebliğ etmek benim görevim. Monsieur Adem, eşiniz Madame Dilruba hanımefendi sizden ayrılmak istiyor.
Kendisi mi söyledi bunu?
Evet, geldi ve şahsen bana söyledi.
Dilruba'nın böyle bir şey kendi başına karar vermeye hakkı yok.
Hayır, elbette var. Antakya her ne kadar bağımsızlığına kavuşsa da burada hala bizim yasalar geçerli. Ben bu belgeye bir imza atarsam sizinle Madame Dilruba arasında en ufak bir ilişki kalmaz.
İmzalamayacaksınız değil mi?
Bilmiyorum, karar vermedim hala. Bir yandan da Dilruba Hanım'a hak vermemek elde değil. Kadını öldürüyorsunuz az kalsın. Siz modern bir adamsınız, hiç yakışıyor size bu.
Yaptığımla gurur duymuyorum Mösyö.
E, yasak ilişkiniz herkesin ağzında.
Mösyö lütfen.
Bilmiyorum, ben belki de imzalamak yönünde bir karar verebilirim.
Mösyö bunu yapamazsınız.
Gayet de yapabilirim.
Mösyö.
Gayet yapabilirim. Ben bunu doğru buluyorsam imzalarım. Bakın siz bana e, görüştüğümüzde benim sizi adam yerine koymadığımı söylemiştiniz. Bu durumu değiştirmek için bir fırsat.
Nasıl?
Ee, mesela e, atölyedeki hisseler benim üstüme yaparsanız e, ben de bu belgeyi imzalamayabilirim.
Bu çok fazla.
Ne kadar şaşırtıyorsunuz beni. Ne kadar şaşırtıyorsunuz. Ben evlilik sizin için çok önemli zannediyordum. Siz Madame Dilruba için neler yapmadınız. Fakat görüyor şimdi bir sinek kadar değeri yok. Diyorum ki eğer hisseler benim üstüme yaparsanız ben Madame Dilruba'nın bu isteğini görmezden gelebilirim. Yoksa aksi halde ben bunu imzalamak zorundayım.
Bana o zaman biraz düşünmem için
Hı.
fırsat verin.
Tabii, tabii. Tabii, lakin beni fazla bekletmeyin lütfen. Nasıl?
Adem.
Kenan, ne oldu? Kötü haber vermeye mi geldin?
Yok. Dilruba düne göre daha iyi. Lakin başka bir şey var.
Ne var?
Adem, bu söyleyeceklerimden sonra sakin olacaksın, tamam? Öyle fevri tavırlar falan yok.
Kenan delirtme insan, ne var söyle işte.
Sen burada gönül eğlendirirken Aziz Dilruba'yı çiftliğe götürmüş.
Ne? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Olanı söylüyorum. Sabah erkenden çıkmışlar. Aziz senin Dilruba'ya bir şey yapacağından korkuyormuş ve onu çiftlikte koruyacakmış.
Aziz kim ki benim karımı benden koruyor? Hı? O kadar fazla artık. Aziz haddini aştı.
Adem! Bana söz vermiştin Adem. Sakin olacaktın Adem. İnşallah sakin olmazsın Adem.